Allah'ın bütün yarattıklarına şöyle bir bakın. İster zengin olsun, ister fakir olsun. İster güçlü olsun, ister zayıf olsun. İster büyük olsun, ister küçük olsun. Ölüm geldiği zaman herkes zelil bir şekilde Allah'a boyun eğip ruhunu Allah'a teslim etmek zorundadır. Siz hiç şöyle bir şey duydunuz mu? Birine ölüm gelmiş, Allah onun için ölüm yazmış. O da demiş ki ya Rabbi ben şimdi ölmek istemiyorum. Yarın ya da öbür gün birkaç işim daha kaldı, onları da tamamlayayım. Ondan sonra öleyim. Böyle bir şeyin olması mümkün müdür? Mümkün değildir. Çünkü Allah el-Kahhar'dır ve birine ölümü takdir ettiği zaman onun zelil bir şekilde Allah'ın emrine boyun eğmesi gerekmektedir. En'am suresinde Allah el-Kahir ismini anlatırken diyor ki وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ. O Allah kullarının üzerinde el-Kahir olan Allah'tır. وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظَةً. Sizin üzerinize koruyucu meleklerini gönderir. Hatta iza caa ahadakumul mevtu teveffethu rusuluna ve hum la yufarritun. Sizden birine ölüm geldiği zaman bizim meleklerimiz onların canını alır ve onlar asla işlerini yarım bırakmaz, işlerinde gevşeklik göstermezler. ثُمَّ رُدُّوا اِلَى اللّٰهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ أَلَا لَهُ الْحُكْمُ وَهُوَ أَسْرَعُ الْحَاسِبِينَ. Sonra herkes hak ve gerçek dostları olan Allah'a döndürüleceklerdir. Dikkat edin, hüküm Allah'a aittir ve O hesap görenlerin en seri ve en hızlı şekilde hesap görenidir diyor Allah azze ve celle. Ölüm. Allah kahhar olan Allah, el-Kahir olan Allah, bütün kullarını öldürerek bütün kullarına Allah azze ve celle boyun boyun eğdirmiştir. Şimdi insan, Allah ve insanı Allah'ın kahhar sıfatının bir tecellisi olan ölüm ile sürekli terbiye etmeye çalışır. Çünkü insan bir fıtratı var insanın. Hesap vaktinin yaklaştığına inandıkça insan amellerinde ciddiyete bürünür, daha dikkatli olur. Hesabın uzak olduğunu hissettikçe insan daha gevşek davranır, daha rahat davranır. Yani bir iş yerinde çalışan insanları düşünün mesela. Eğer patronun geleceğini biliyorlarsa, beş dakika kalmışsa patronun geleceğine herkes kendine çeki düzen vermeye başlar. Niye? Çünkü patron hesap sorma makamındadır. Gelip insanlara hesap soracak. Veya ayın sonuna kadar bir öğrencinin, sene sonuna kadar üniversitede okuyan bir öğrenciyi düşünün. Sene sonuna kadar gezer, tozar, yer içer. Sene sonu geldiğinde sınav, yani hesap yaklaştığını bildiği anda üniversitelerde meşhurdur. Kendileri kapatırlar. Vizelere, finallere son bir hafta yirmi saat, on sekiz saat bazen uyumazlar.
Ders çalışırlar. Niçin? Çünkü hesap vaktinin yaklaştığını bildikleri için. İşte insanoğlu da iki kısımdır. Bir kısım hesap vaktini sürekli kendine hatırlatan, bir gün Allah'ın huzurunda duracağını, hesap vereceğini kendine hatırlatan insanlar, bunlar bahtiyar insanlardır. Kendilerine çeki düzen verirler. Bir de şeytanın kendileriyle oynadığı, Allah'ı da, ahireti de, ölümü de, hesabı da unutan ve sanki hiç bunlar olmayacakmış gibi. Yani dilde inanıyor ama hakikatte sanki bunlar hiç olmayacakmış gibi hayatını devam eden insanlar, insanlar var. Allah Resulü bunun için ölümle alakalı en küçük bir olay yaşansa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o fırsatı kaçırmıyor. Hem kendisine hem de orada bulunan ashabına mutlaka oradan bir öğüt almalarını, öğüt almalarını sağlıyor. Yani mesela düşünün, aleyhissalatu vesselam annesinin kabrine gittiği zaman bir kabir ziyareti yapacak. Orada oturduğunda sallallahu aleyhi ve sellem sahabe diyor ki hem ağladı hem de etrafında oturan insanları ağlattı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Niçin? Çünkü ölümü gördü orada aleyhissalatu vesselam. Ölüm var, hesap var, hidayetin kendisine gelmemiş olduğu ve bu şekilde canını vermiş olan insanlar var. Bir de hidayete ermiş bu nimetin kıymetini bilmeyen insanlar, insanlar var. Aleyhissalatu vesselam üzüldü. Ağladı, insanları da ağlattı. Ve putperest bir toplumu kabir ziyaretlerinden onlara putperestliği hatırlatmasın diye yasaklamasına rağmen ömrünün sonlarına doğru insanlar kabirlere gidip ölümü hatırlasınlar, İnsanlar ölümü unutmasınlar diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kabir ziyaretlerini onlara emretti. Ben sizi kabir ziyaretlerinden men ediyordum. Şimdi kabirleri ziyaret edebilirsiniz. Çünkü o size ölümü hatırlatır. Bir rivayette dedi ki çünkü o size ahireti hatırlatır. Sallallahu aleyhi ve sellem. E Allah azze ve celle de öyle söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır diyor Allah azze ve celle. Bunun hiçbir istisnası yok. Yani yeryüzünde Allah'a en sevimli olan varlık kimdir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamber de ölmedi mi? Allah azze ve celle peygambere dedi ki inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen de öleceksin ey Muhammed. Onlar da ölecekler dedi. Başka bir ayette Allah dedi ki وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Biz senden önce hiçbir insana ebedi yaşama hakkı tanımamışızdır ey Muhammed. Efe in mitte fehumul halidun. Sen ölüyor olmana rağmen onlar yeryüzünde ebedi kalacaklarını mı düşünüyorlar? Yani eğer insan birine daha fazla ömür verecek olsa sevdiklerine daha fazla ömür verir. Sen ki bana en sevimli olan insansın. Sen bile ölüyorsun ey Muhammed. Sen bile bir gün geldiğinde vefat edeceksin. Ruhunu Allah'a teslim edeceksin. Kahhar olan Allah'ın melekleri geldiğinde ben gelmiyorum diyemeyeceksin. Senin dışında kalanlar acaba yeryüzünde ebedi kalacaklarını, ebedi yaşayacaklarını mı düşünüyorlar?
İşte okuduğum En'am ayetinde de Allah aslında bize bunu hatırlatıyor. Hatta izâ câe, yani başında şöyle dedi Allah: "Ve huvel kâhiru fevka ibâdih." Kullarının üzerinde kahir olan Allah'tır. Ve yursilu aleykum hafaza. Sizin üzerinize koruyucu meleklerini gönderir. Seni sürekli belalardan koruyan iki tane, üç tane melek var. Seni muhafaza ediyorlar. Ne zamana kadar? Ölüm meleği yardımcılarıyla beraber geldiğinde seni o güne kadar ölmekten, kazadan, beladan koruyan meleklerin işi son buluyor artık. Onlar kenara çekiliyorlar. Hatta izâ câe ahadakumul mevtu teveffethu rusuluna ve hum la yufarritun. Sizden birine ölüm geldiğinde bizim meleklerimiz onu öldürür ve asla işlerinde gevşeklik veyahut da kusur söz konusu olamaz. Sonra ثُمَّ رُدُّوا اِلَى اللّٰهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ. Sonra hak olan dostlarına, Mevla olan Allah'a döndürülecektirler. Ela lehul hukmu ve huve esra'ul hasibin. Dikkat edin, hüküm ona aittir ve o hesap görenlerin en çabuk olanıdır, en çabuk hesap görenidir diyor Allah Azze ve Celle.